Tarih 15 Temmuz 2016. Yer Ankara Yeni Mahalle'deki Milli İstihbarat Teşkilatı binası. Sakin geçen gün öğle saatlerinde gelen ihbarla hareketlendi. O ihbar sadece o günü değil, ülkenin geleceğini de değiştirdi. MİT'e gelen kişi Kara Havacılık Komutanlığı'nda görevli bir binbaşıydı. "Söyleyeceklerim çok önemli," dedi. Yaptığı ihbar enine boyuna değerlendirildi. Dönemin MİT Müsteşarı Hakan Fidan, Genelkurmay Başkanlığı'na giderek Genelkurmay Başkanı Hulusi Akar'la görüştü. Bu görüşme FETÖ'cü hainlerin bütün hesaplarını bozdu. Darbe planının deşifre olduğunu düşünen üniformalı teröristler 16 Temmuz saat 3'te planladıkları o kanlı kalkışmayı 15 Temmuz akşamına çekti. FETÖ'nün devleti ele geçirme planının önünde engel gördüğü kurumların başında da MİT vardı. Bu yüzden darbeciler saat 22.38'de istihbaratın kalbini hedef aldı. FETÖ'cülerin kontrolündeki askeri bir helikopter MİT'in karargahını taradı. MİT mensupları karşılık verdi. Çatışma uzun süre devam etti. İsimsiz kahramanlar bir destan daha yazarak darbecileri geri çekilmek zorunda bıraktı.
Emniyet binasını tahrik serbest.
15 Temmuz'da FETÖ'cü darbecilerin hezimete uğradığı bir diğer noktada Ankara Emniyet Müdürlüğü'ydü. Hainler zırhlı personel taşıyıcılarla geldi. Amaçları Ankara Emniyetini ele geçirmekti. Hedef gözetmeksizin polis ve vatandaşların üzerine kurşun yağdırdılar. Bununla da kalmayıp savaş uçaklarıyla bombaladılar. Ancak tahmin bile edemeyecekleri bir dirençle karşılaştılar. Polisi, sivili orada da etten duvar ördü.
Emniyet binasını vurun. Emniyet binasını tahrip edin.
7'si polis, 13 şehidin verildiği Ankara İl Emniyet Müdürlüğü adeta küllerinden yeniden doğdu. Bombalanan bina yıkıldı, yerine yenisi yükseldi. Hem Milli İstihbarat Teşkilatı'nın hem de Ankara Emniyeti'nin FETÖ'yle mücadelesi aralıksız devam ediyor.